Görüntümüzün önceki ve sonraki haline bakalım. beş dakikada profesyonel video renkleme göstereceğim. Yazılımımız Davinci Resolve olacak. Outdoor video olan S Log çekimli bir video seçtim. Biliyorsunuz kabaca söylersek S Log çekimleri normalde renkleri soluk olan bir çekimdir. Renkler üzerinde daha iyi kontrol sağlamak için çekilir. Küçük dokunuşlarla hadi görüntümüzü renklendirelim. Devam etmeden önce kanala abone olursanız ve daha çok kişiye ulaşmamız için beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Görüntümüz bu dostlar. altı S ile S Y yaratıyoruz. Rakamlarla da şöyle gösteriyor. Bir layer gibi düşünebilirsiniz ve istediğiniz gibi seçip hareket ettirme seçeneğimiz var. Şurada efekt menüsünde color yazıyoruz ve birinci nodumuzu atıyoruz. S Log üçte çekildiği için input yani giriş rengimizi S Log olarak seçiyoruz ve output DaVinci veriyoruz. Ve ve aynı efekti ve aynı efekti altıncı nodumuza da veriyoruz. Ve bu sefer renk ağımızı gösterdiğim gibi. Şimdi gelelim renklemeye. Öncelikle videomuzda parlaklığımız çok olduğu görüyorum. Kum bölümünden şöyle highlight'ı azaltıyorum. Parlaklığımızı azaltıyoruz. Biraz daha. Evet. İkinci nodumuzda renk üzerinde oynayabiliriz birazcık. Yeşil tonu düzeltiyorum şöyle. yirmi üç yirmi üç yaparsak bence. Ve üçüncü noda geçiyorum. Mavi tonumuzu biraz artıralım. Evet, önceki highlight ve shadow'umuzu istediğimiz gibi yeniden döndürebiliriz. Yani LUTs bölümünden son nodumuza bu sinematik renk efekti atmayı düşünüyorum. Ve üçüncü noda geçiyorum. Mavi tonumuzu biraz artıralım. Evet, önceki highlight ve shadow'umuzu istediğimiz gibi yeniden düzenleyebilirsiniz.
Şuradan gammamızı biraz değişmek istiyorum. Ve renk efekti üzerine iki defa tıklayarak dediğim gibi son nodumuzu atıyorum. Bu nodlarla da istediğimiz gibi layer gibi düşünebilirsiniz. Yani istediğiniz değişimi yapabilir, silebilir vesaire işlemler yapabilirsiniz. Şimdi beşinci nodumuzda, evet dörtte, şimdi beşinci nodumuzda mask işlemi istiyorum. Tabii şu qualifier ile deri rengimi seçiyorum. Burada seçimimizin dolgunluk aralığını, yani saturation falan değişebiliriz. Dostlar, bu işlem maskeleme işlemi olduğu için nodumuzdaki her değişimi maskeye ait olacak. Yani görüntümüzün tümünü kapsamayacak. Evet. Evet, skin tone, yani derimizin ışıklanmasını azıcık artırdım. Görüntümüzün önceki ve sonraki haline bakalım. Şöyle bir renkler, ışık kendine geldi sanki.
We interrupt this program to bring you a special report.
Az bir gamma oynaması yapabiliriz belki. Evet. Birazcık. Şöyle.
Arkadaşlar, bu videoların devamıyla ister foto video düzenleme olsun, ister üç D tasarım, net çalışmayla, pratik yöntemlerle size para kazanmanın yollarını da göstereceğim. Aynı zamanda renklemeni diğer Premiere gibi uygulamalarda nasıl yapabiliriz, onların da dersini çekeriz. Son olarak videonu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Böylece kanalımıza destek olur ve beni de motive etmiş olursunuz.